Merhabalar, hayırlı günler, hayırlı cumalar arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun. Bugün günlerden cuma, şükürler olsun.
Evet.
<laughs> Akşama güzel videomuz gelecek. Genelde bazı zamanlarda aynı gün videomuz olmuyor. Bugün tam tamına tutturduk. Hayırlı mübarek gün.
Evet. Ajan saatine hoş geldiniz.
Ben, efendim, he, ajan saati.
Ajan saati.
Vallahi ben cumanın bereketine şeyine ayrı inananlardanım. Herkesin şeyini bilemem ama niye dersiniz? Biraz sonra göstereceğim şeylerden tekrardan da anladım ki gerçekten cuma bir bereket, ayrı bir şey yani. Bugün arkadaşlar tesadüfen dediğim yani eksiklerimiz vardı. Alışverişe gittik. Ama ne nerede ucuz diye hiç bilgimiz yoktu. Yani mecburiyetten alışverişe gittik. Bir sürü ucuz eşyalar bulduk. O yüzden hemen göstereyim. Sizler de izleyince hemen ertesi günü yani cumartesi her yeri açık gidip alabilirsiniz.
Koşun gali. Koşup koşup alıverin gali.
<laughs> Sabah kahvaltıyı yapar yapmaz hemen indirimlere koşun.
Evet.
Evet, haydi bismillah diyerek hemen başlayalım.
Bu arada Fransa'da, İsviçre'de bizi izleyip de Almanya alışverişe gelen çok kişi varmış.
Evet, varmış değil mi?
Evet.
Onlar da güle güle yesinler, sağlıklı yesinler alanlar da.
Ah ah, şu İsviçre frangın değeri bir Almanya'da olsa gözünü seveyim.
<laughs> Evet arkadaşlar, bereket olsun, ekmeğimle başlayayım.
<laughs> Yok.
Bugün böyle beyaz ekmek aldık. Bu tost ekmek gibi görünse de tost değil, beyaz ekmek. İnanın tadı böyle tost ekmekten daha güzel, daha şeyli, çok farklı.
Çok farklı. Çok farklı.
Bunu almayanlar varsa tavsiye ederim, alabilirsiniz. Bir deneyin derim. Şöyle ekmeğimiz var.
1.11'e.
Ondan sonra bu da aynı, iki tane aldık şöyle.
Evet.
Zaten bozulmuyorlar. Şöyle iki tane ekmeğimiz var. Ondan sonra şeker aldım evde bulunsun diye, küp şekeri. Bazı günler unutuyoruz çünkü bunları almayı. Şöyle koyayım. Evet. İsterseniz bunu mesela inanmayan olursa, eşim şeyini paylaştı mı bilmiyorum da short çekmişti.
Shorts paylaştık.
Tamam, oradan da görürsünüz yani doğru olduğunu.
Instagram sayfamızda var. Korkmaz ailesi 43. Orada görebilirler.
Evet, orada görebilirsiniz yani bakın doğru olduğuna.
Story'de görebiliriz. Arkadaşlar bu arada Instagram sayfamız var. Hanımınki Fulya Funda 88.
Evet.
Bir de bizim ofisiyel kanalımız var. Korkmaz ailesi 43.
Evet.
Orada her şeyi görebiliyorsunuz. YouTube'da her şeyi paylaşamıyoruz. Onun kuralları biraz katı olduğu için Instagram'da paylaşabiliyoruz.
Evet. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hangini istiyorsanız. Korkmaz Ailesi 43'ü takip ederseniz seviniriz. Evet arkadaşlar, hemen peynirleri göstereyim şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Önce bir çıkartayım da böyle ses yapmadan. Kaç tane peynir aldık?
4, 10. Evet, 10 paket peynir aldık arkadaşlar. Niye 10 paket peynir aldık? Şöyle göstereyim. 400 gramlık gouda peynirler her zaman kullandığımız. Biliyorsunuz bunların normal fiyatı bütün dükkanlarda 2.79'a. Ama Kaufland'da biz bugün 2.29'a aldık.
Evet. Kuponsuz normal haliyle.
Evet, normal hali yani herkes gidip alabilir. Paket başına 50 sent indirim oluyor.
Evet. 50 cent yani 10 pakette 5 euro.
Evet.
Arkadaşlar 10 kere 400 gram 4 kilo.
Evet.
4 kilo kaşar peynir.
İhtiyacınız varsa o yüzden hemen böyle tekrar tekrar söyleyeyim. Bunlar Kaufland'da arkadaşlar. Peynir almak isteyenler Kaufland'dan alabilir. Bir de şunu söyleyeyim, yani işte kalır mı kalmaz mı diye düşünmeyin. İnanılmaz doluydu.
Adamlar yanları doldurmuşlar ya.
Evet. Bazı yerlerde indirim olunca böyle çok az bir sayıda koyuyorlar ama Kaufland'da inanılmaz vardı. Dediğim gibi cumartesi gidip alabilirsiniz. Şöyle gösterdim hemen. Ondan sonra şöyle bir tane iceberg marul aldım evde bulunsun diye. Asıl şeyime ben şuraya başlayayım. Önce indirimler kafanız karışmasın. İndirimleri göstereyim. Kaufland'dan sonra arkadaşlar tekrardan Lidl'e uğramıştık. Bizim de Lidl'e uğrama sebebimiz, yani eşyaları gösterirken size anlatırım. Bu haftada bunlar Lidl'de normalde 1.79'a ama indirimli halini 1.39 mu aldık, 1.29? 1.39 olması lazım.
Ya öyle bir şey.
Evet, 1.39'a. Bunları da kaçırmayın derim Lidl'den. Bunlar arkadaşlar mesela şimdi tekrar tekrar dükkanların isimlerini vermeyeyim de.
Biraz yanaştır da yavrum, zor gözüküyor.
Tamam. Niye bunları alın diyorum? Bunlar inanın çok çok kaliteli. Bakın şöyle. Çok kaliteli. Bildiğiniz cam kavanozlardakilerin aynısı. Havuçları kalın havuç, bezelyeleri gayet güzel. Bazı marketlerin isimlerini söylemeyeyim. İncince oluyor. Böyle biraz çöp gibi. Ama en kaliteli bunlar.
Lidl'inki.
Evet. Lidl'den var. Hemen gidin Lidl'e alın. Şöyle bir çıkartayım. Vallahi biz kolilerle aldık. Yalan söylemeyeyim yani böyle tek tek almadık. Şöyle. Yine bunlardan da bir sürü vardı. O yüzden kasada hiçbir sıkıntı çıkmıyor alırken. Vay niye az aldın, niye çok aldın derdi yok yani.
Teneke bu konuda iyidir konserve. Atın kenara dursun.
Evet. Daha da geliyor. Var mı daha ya? Uy, daha da geliyor. Dur. <laughs> Işığı gören geliyor gibi bunlar. Ben de diyorum niye bu şey ağır? Tamamdır.
Çok, çok pratik.
Aa, yine geliyor.
Yine, ama da.
Evet. Ay maşallah biz bayağı almışız. Aynen öyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Yine bir pilav bitti. Al sana yemek.
Evet. Kaç tane almışız? 3, 6, 12 tane almışız biz bunlardan. Bakın 12 teneke.
Evet. Sage und schreibe 12 Stück.
Gerçekten yani söylüyorum. Çok çok kaliteli.
Bakın böyle yani alanlar yiyenler zaten biliyordur. O yüzden 12 tane de bunlardan aldık.
Evet.
Depoya koyacağım bunları. 2 tanesini açıyorum ben yemek yaparken. Pilavın yanında falan inanılmaz lezzetli oluyor. Birçok kişi de bunu mesela tavuklu da yapıyor. Köfteli de.
Her şeye şart.
Hani sulu yemeğini artık tercih sizin.
Evet.
Bunu da arkadaşlar kaçırmayın derim. İhtiyacınız varsa hemen Lidl'e gidip alabilirsiniz.
Bizim çok ihtiyacımız olduğu için aldık. Hakikaten yani.
Evet.
Çok kullanıyoruz her.
Biz zepseyi çok seviyoruz.
Yani meyve çok aramıyoruz, hepsi yeriz.
Önceki depomuzda da mesela bizim depo videolarımıza bakanlar bilirler. Yani böyle zepselerle doluydu.
Evet.
Konserve bir de yani bir senede dursa, 2 senede dursa hiç problem olmuyor.
Kafa ağrımaz.
O yüzden fazla fazla aldık. Ve bir diğer şeyimiz arkadaşlar. Şurada da suyum var. Öksürüm falan diye su koydum. <laughs>
Gel Funda, gel oturma, gel gel gel. Çek sandalye.
Annem hay o şeyleri yapmasın şimdi bir.
Nine.
Hayır hayır. Fundam.
Ha.
Fundam. Prensesim sessiz durun tamam mı? Abi uyuyor. Hadi anneciğim. Sen şey yapma yoksa ben onu alışveriş videolarını birazcık karıştırıyorum. Biri oradan biri oradan verdiği için bugün ben yapayım tamam mı anneciğim? Hadi prensesim.
Ben dedim otursun gibi dedim.
Yok önemli değil. Hadi prensesim. Ben ona şey lazım olduğu zaman çağırıyorum yanıma. Bana kameramanlık yapıyor.
İyi bakalım.
Allah razı olsun kızlarımdan da. Evet teyzeleri hemen şöyle Lidl'e gitme şeylerimiz tekrardan bunlar zaten. Her zaman söylüyorum bunları. Mesela şey yapmak istiyorsanız, Käsekuchen yapmak istiyorsanız cheesecake yani %100, %99 değil %100 bunları deneyin.
Cheesecake.
Bu inanılmaz güzel kıvam veriyor ve gerçekten çok güzel. Bunlar için bile sadece biz Lidl'e gidiyoruz yani.
Yani genelinde Lidl'in malı güzel oluyor.
Evet, çok kaliteli oluyor. Mesela şu cipsi bu Penny'den aldık.
Peynir aldık.
Evet, bu Penny'nin şöyle.
Peynir. XR aldık.
3 yere uğradığımız için. Ve diğer şey arkadaşlar, biliyorsunuz artık karnaval yaklaştığı için bugünden satışa sunmuşlar. Bunları da şöyle Berlin'e aldık. Berlina'larda yine Kaufland'da tanesi 29 kuruşaydı.
29. Evet. Gene Montag günü hello hello diye bağıracaklar.
Evet, eşim sağ olsun 12 tane almış. Akşama çayın kahvenin yanında yeriz diye bunları. O yüzden bugün eşimle alışverişe gittiğim her halimden belli. Ben her zaman söylüyorum valla ben gittim mi böyle ucuz olunca işte ne bileyim ikişer üçer alırım. O direktmen böyle koliyle alır.
Elini koku alışmayacak.
<laughs> Şöyle iki tane mayam var evde bulunsun diye. Poğaça moğaça yaparsam. Ondan sonra şöyle hemen kızlar su aldılar. Sularınızı vereyim mi annem? Suları götüreceğim mi yukarıya? Al annem.
Hadi gel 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 gel.
Al şurada.
Ayakkabı al. İli götürecek gel. Gel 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 göstermeyeceğim.
Hayır, göstermek istemiyor onun için. Bana bir şey söyleyecekti videodan sonra, tamam mı annem?
Hadi bakalım.
Hadi prensesim. Şöyle hemen çocuklara tekrardan çikolata aldık. Eşim geçenlerde almış 2 paket. Onlar kalmadı. 2 tane daha aldık. Ondan sonra şöyle göstereyim yine Semih'imin şeyi. Vallahi geçenlerde
Ekrem bunu arkadaşlar, Almanya'da 80'e çocuk olan bunun eski ismini bilir, yazın yorumlara.
Değişik miydi eskiden ismi?
Evet. Şimdi onlar bilir, yaşlılar bilir, benim gibi yaşlı insanlar.
Vallahi hep bu video esnasında böyle çoğu şeyi unutuyorum da. Hayriye aklıma geldi şimdi. Bizi kendisi Tavşanlılı şeyden Duisburg tarafında Hayri miydi ismi? Hayri abla mıydı bize yazan ya? Vallahi şu an şeyde bilirim de yanlışsa da kendisini biliyor. Geçenlerde yazmış. Fadimem sen hep Hafenflocken gösteriyorsun ama ben onu nasıl yiyeceğim diye. Ben de yazdım ama yani onlar sade tatlı olmuyor. Sade sütün içinde yiyemezsiniz. İşte benim böyle de yani takipçilerim var. Beni Instagram'dan buluyorlar, yazıyorlar. YouTube'da yazmıyorlar niyeyse. Sütün içinde tatlı değil demiş. Evet, böyle bir şeylerle karıştırman lazım onu.
Kellogg's koysun, bunu koysun.
Evet, karışık şeyler yemen lazım.
Hayri abla biraz kakao koy içine. Yoksa yenmez o.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> At yeme o normalde.
Yenmez vallahi. Ondan sonra şöyle ne aldık? Ay yok muydu evde bizim depoda?
Öyle ya dayanmıyor ki. Çocuk yiyor.
Evet. Doğru vallahi. Hemen şey olduğu için bayağı bir ketçapımız var.
Yani çocuk yiyor, seviyor, ne yapsın garibim.
Bir de mayonez mi var?
Mayonez var.
Mayonezimiz var. Aynen öyle.
Var da var.
Şöyle bunu da söyleyeyim. Her seferinde adını söyledim mi? Birileri bana diyor ki ne zaman Türkçeyi unuttum. İşte ona ekşi kiraz demesi çok mu zor diyorlar. Ben buna diyorum ya zavakişe diye.
Allah dükkan bizim. Sese baş bir şey deriz. Yani dükkan sahibi biziz.
Bazı var ya gerçekten öyle insanlar var ki böyle ağzından küçük bir şey çıksa da onu hemen böyle bir kenara çekiyorlar. Sana saydırıyorlar. Arkadaşlar hemen doğrusunu söyleyivereyim de. Almancası için zavakişe.
Vişne. Vişne.
Türkçesi de ekşi vişneymiş.
Ekşi vişne yani.
Ekşi vişneyi söylemediğimiz için bize ana avrat küfür ediyorlar. Hemen söyleyiverin.
Arkadaşlar bazı yorumlar oluyor.
<laughs>
Hakikaten yani okunmayacak derecede yorumlar oluyor. Gene ben okuyorum. Cevap vermeye uğraşıyorum. Kimsenin yüzüne bir şey vurmuyorum. Ya hakikaten bazı tanıyor ki Türk Dil Kurumu bizi izliyor gibi geliyor bana.
İşte her şeye bir bahane buluyorlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle ben tekrardan taze ekmek aldım. Belki cumartesi bir yere gitmeyiz diye.
Ne olur ne olmaz.
Evet, evde bulunsun. Ekmek alıp kestim. Kızlar her zamanki gibi şöyle şeker almışlar.
Üzüm şekeri.
Üzüm şekeri. Sadece bu gençlere şey değil yani. Bence yaşlılar için de eğer böyle kan şekerinizde bir problem varsa bunu alın cebinize koyun böyle paketini.
Evet.
Hemen hafiften böyle ne bileyim başınız dönmeye mi başladı hemen atın ağzınıza.
Çok iyi aslında. Yolculukta falan güzel oluyor arkadaşlar.
Evet. Kan şekerinizi inanılmaz derecede dengeliyor.
Hakikaten.
Bakın bu ilaç falan değildir. Bildiğiniz markette şeker yani.
Üzüm şey kiraz tadı bu. Üzümü eritiyorlar.
Evet.
Toz haline getiriyorlar.
Aynen öyle.
Yani güzel olur ya, namaz falan kılmadan önce başın falan döner. Atar bir tane. Eriyor ağızda, bir şey değil.
Evet. Atın ağzınıza hemen dengeliyor.
Evet.
Funda koku almış yine değil mi? Funda'nın şeyidir bunlar.
Ja, was sonst?
Evet, şöyle Funda'mın yine almış alacağını. Ondan sonra depomda unlarım az kalmış. Dedim hemen böyle azıcık bir şey un alayım. 3 tane. Aslında bir Türk ailesi için 3 tane un hiçbir şey değil yani.
Adam adamı gülen.
Evet, gülerler. Ben dedim ki vallahi biraz depoda vardı. Bunu da böyle kekmek yapmak için evde bulunsun diye aldım. Ondan sonra genelde biz kış aylarında hep bunu tüketiyoruz arkadaşlar. Kahvaltı falan böyle fark etmiyor. Çünkü normal bildiğimiz taze salatalığın daha tadı yok yani.
Nein.
Hem böyle içi sarı hem de tatsız olduğu için hep bundan alıyorum.
Her şey mevsiminde ya.
Evet. Gerçi hep öyle diyoruz da mevsiminde ama bu kış hiç domatessiz kalmadım. Hep domates aldım. Aslında almamam gerek.
Evet, almaman lazım.
<laughs> Her seferinde bunu söylüyorum.
Kocanı dinleyip de almaman lazım.
Eşim normalde der ki kışın domates alma yani tadı yok tuzu yok. Hep masaya koyduğumda der tadı yok diye. Ben yine de alıyorum işte.
Ey ümmeti Muhammed. Kışın ne yenir? Benim bildiğim turşu yenir. Başka ne yiyecek? Turp yenir. Değil mi?
Vallahi öyle diyoruz ama turşu da kuruyoruz işte salatada domatesde her şeyi alıyoruz.
Ama domates duramıyor.
Evet ama sağlıksız yani gerçekten sağlıksız, tadı tuzu yok normal. Şöyle hemen bol miktarda havuç aldım. 2 kiloymuş ha bol miktarda.
Cici havucu kaldı sana görmediler be.
Havuç.
Ha, aferin.
<laughs> Bol bol havuç yiyin vallahi her şeye iyi geliyor. Şekerinizi dengeler. Bugün ben şey gibi oldum hani doktorlar şey veriyor ya.
Evet.
Şunu yaparsanız bu olur diye.
Diyetisyen gibi geçen gün arkadaşlar diyetisyen birisi çıkmış. Sivaslı diyetisyen. Ablamız da biraz kilo olmuş galiba da. Millet onu alay
Kilolu değil aslında da şey ne derler ona balık etli.
balık et he.
Evet.
Millet onu tiye almış. Ayıptır, yapma öyle şeyler ya.
Evet.
Kadının problemi vardır. İlaç alıyordur. Olabilir ya.
Evet. İşte sen nasıl diyetisyensin?
Yani.
Kim sana inansın? Sen önce kendin kilo ver falan diye biliyorsunuz hemen. Yani ben kendim de dahil. Hani hepimiz Türk insanı Türkler deyince işte sen gavur musun diye bir laf atmayın oradan. Böyle kötü insanlar hep çıkıyor. Hemen birinin bir şeyini buldular mı eleştiriyorlar. Yani o da çıkmış hatta ağlayarak dedi ki belki benim sağlık problemim var. Belki de evet.
Kortizon kullanıyordu. Kortizon.
O yüzden vay efendim sen nasıl doktorsun, sen önce kendin kilo ver. İşte hemen biz böyle pat diye yapıştırıyoruz lafları ama gerçekten iyi değil.
Biz Türk insanı bu konuda çok kabiliyetliyiz. Hakikaten laf üretmekte, şaka yapmakta, alay geçmesinde bir numarayız. Aklımız başka bir şey çalışsa biz bir numara oluruz da
Evet. Aynen öyle. Hiç iyi olmayan şeyleri yapıyoruz işte çoğu zaman.
benim samimi arkadaşım vardı, hep şey dedi. Bu Türk insanı gibi dedikodu yapan başka bir millet yok derdi. Bence de haklı.
<laughs> Eyvallah sanki sokakta şimdi iki insan yan yana geliyor konuşuyor. Sanki onlar birbirlerine İşte oldukları yerde kalkıp da yolun ortasında İslam'ın şartını mı anlatıyor sanıyor?
Yo, borsa konuşuyorlar.
He işte o onu demiş, bu bunu demiş.
<laughs>
Kimse kimseyi kandırmasın yani şimdi.
Yani bugün dünya yarın ahiret.
Aynen öyle. Vay efendim ben durdum da komşuya İslam'ın şartını anlattıydım. Hacıya hangi ayda gidilirdi?
Yapma ya.
Yok canım, biz de inandık yani.
Yapma ya.
Tabii ki de dedikodu yapıyorlar işte.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, burası şimdi şöyle hepsini çıkarmayayım. Bir sürü.
Cici, onu koyduğun önüne hiçbir şey görünmüyor.
Tamam, hemen değiştirelim.
Ha.
Burası komple yani sayısı belirsiz enerjiler dolu. Bunlar da Lidl'in, ben bunları çok seviyorum. Ben mesela orijinal Red Bull'lar. Önceden hep orijinal Red Bull içerdim. Tabii ki benim dediğimi siz <laughs> uygulamayın.
Hani hoca gibi.
Sağlıksız bir şey.
Yani
Ben içiyorum vallahi ama orijinali benim mideme dokandığı için en güzeli ben bunları seviyorum.
çok kişi bizi uyarıyor içmeyin falan diye de arkadaşlar ya başka
Evet. Ama günde sadece ben mesela bak bunlar iki boy. Bu büyük olanı, bu küçük olanı, ben küçüğünü içiyorum.
kötü alışkanlığımız yok. Ne yapalım?
Evet.
Yani benim var da hanımın yok. Yani başka ne yapalım?
Evet, benim yok.
Yani bir gündür bir kere içiyoruz. Ya o da onu da içem ya. Onu da içem.
<laughs> O yüzden yani burası böyle komple dolu.
<laughs> Allah.
Şurada da eşim birkaç tane değişik olsun diye Kaufland'ınkini böyle aldı işte. Onlar da az bir sayıda. Renkleri benzeyebilir ama şunlar Lidl'inkiler. Burası böyle komple daha, ay vallahi çıkartamam. İki torbada dolu.
Doğrudur. Başka?
Aynen öyle yani.
Bir şey kaldı mı?
Allah bereket versin. İşte tuvalet mendillerimiz var, patatesimiz, soğanımız derken onları da indirdim.
Allah olmayana versin.
Aynen. Böyle alışveriş yaptık yani her eve lazım olan şeyler. Şöyle düşünüyorum da belki de koyduğum şeyler var mı diye. Bir şeyler daha aldık yani böyle. Eksik bitmez. Şimdi demeyin ki siz işte alışverişe gittiniz artık 2-3 hafta rahatsınız. Vallahi hiç öyle bir şey değil.
Tabii. Ne dersin?
O yüzden çoluk çocuk olunca da aile büyük olduğu için yenilip içiliyor.
Yani.
Daha mesela burada Türk bakkalı ile ilgili hiçbir şeyimiz yok.
Evet.
Türk bakkalına gidince işte etin, kıyman, beyaz peynirindir, zepsendir falan oluyor. O yok.
Şimdi arkadaşlar bu Almanya herkes biliyor. Almanya yaşayan herkes biliyor. Yani bazı çok sıkan oluyor. Bazı çok harcayan oluyor. Biz orta dengedeyiz. Yani orta. Yemeği seviyoruz. Yedirmeyi seviyoruz. Biz öyleyiz yani.
Aynen. Şimdi bazen de düşünüyorum diyeyim mi demeyeyim mi diye de bir tane takipçimiz görmüştü beni ama isim falan vermeyeceğim.
Tip.
Dedi ki benim annem dedi sizi severek dedi izliyoruz beraber dedi işte bunlar çok alışveriş yapıyorlar.
Aha, anladım.
Çok alışveriş yapıyorlar. Bunlar kazandıkları parayı alışverişe yatırıyorlar. Sürekli yiyorlar diyor dedi. Ben de normalde böyle şeyleri konuşmayı hiçbir zaman sevmem. Dedim ki çoluğuma çocuğuma dedim helal olsun. Herkes dedim annesinin babasının evinde yesin.
Benim o.
Anne baba evinde yesin dedim. Sonrasını bilemem ama dedim hani hepimizin götüreceği yer öbür tarafa imanıyla herkesin belirli bir şeyinde kefeni var. Türkiye'de dedim Allah'a şükürler olsun başımızı sokacak evimiz var. Kendimize ait. Almanya'da evimiz var. Sağlığımız yerinde, işimiz var, arabamız var. Biz daha ne isteyelim Allah'tan?
Yani çamaşır makinesi bozulsa alacak paramız da var. Sıkıntı yok.
Allah'a şükürler olsun. O yüzden bazı insanlar da hani böyle sürekli alışveriş yapınca ters de anlayabiliyor. Bunlar bugün bulduğunu bugün harcıyor. Eşimin dediği gibi biz hiçbir zaman böyle şey olmadık. Asla cimri olmadık. Asla savurgan olmadık. Tutumluyuz.
Ortayız.
Evet, tutumluyuz. İhtiyacımız olduğunda da harcama, yemeği bilen insanız.
Arkadaşlar biz 31 yaşında, ben 31 yaşındayım. Hanım 29 yaşında ev aldık.
Evet.
Yani. Türkiye'deki ev sonra 5-6 sene sonra onu aldık. Yani her şeyimiz var ya.
Ama dediğim gibi yani hiçbir zaman da işte bugün bir şey canın çektiğinde aman bugün yemeyelim, almayalım diye bir şey yok. Elinde paran varsa al, yarına çıkacağın garantisi yok.
Yani.
Bulduğun paranı da her gün sana da gidip de bir yerlere lüzumsuz harca demiyorlar yani.
Ya.
Hep orta dengeyi bulman lazım.
Makine de oynamıyorum. Kumar da yok. Otsetim de yok. Öyle huyum yok. Sen de aklıma gelirse bir loto oynuyorum. Aklıma gelirse o da.
Onda daha tutturamadık diyormuşum.
Tutturamadı. Tuttursa size haber veririm, korkmayın.
<laughs>
Bağırırım şey gibi. Öbürküsü gibi.
Evet. Yani herkes farklı farklı. Tabii ki de dediğim gibi hani şeyler de var. Bulduğu parayı aynı gün harcayan insanlar da var. Onlar kendisi bilir. Bizi ilgilendirmez yani. Dediğim gibi cimri de olmayın arkadaşlar. Cimrilik unutmayın ki bir hastalıktır. Cimrilik size bulaştığı anda kesinlikle gitmez. Yani çoluğunuza çocuğunuza bile geçiyor. Gerçekten ben cimriliği hastalık olarak görüyorum.
Babadan oğlan geçen cimriliği gördüm ben. Hakikaten.
O yüzden
Zamanında babasını kınadı. Oğlu da onun gibi oldu.
cimrilik iyi bir şey değil. Boş verin. Cimriliği hiç kimse sevmemiş.
Hemen bu cimrilik daha çok bizim Ege bölgesinde çok ciddi yayılmış.
Öyle mi?
Hakikaten ya bizim <laughs> çok çok yaygın.
Şimdi şey yapmayayım da saymayayım da herkes kendi üzerine alınır, vallahi bilmiyorum artık. Ege'de mi var, Doğu'da mı var, nerede var? Herkes kendinden sorumlu, kendini bilir.
Anam 20 dakika oldu ya.
Öyle mi?
Ne konuştun ya?
Aa, vallahi ben sohbet programı gibi.
Maşallah ya.
<laughs> Tamam, anlaşıldı.
Kat. Tamam oldu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
<laughs> Hadi bakalım.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.